Ama onların ganimetteki topla, ganimet toplamaktaki kastı kar elde edelim değil de Resulullah'ın itibarını yerle bir etmeyelim diye. Sebep ne? Uhud Savaşı'ndaki Okçular Tepesi'ndeki elli kişi Abdullah İbni Zübeyir Hazretlerinin önderliğinde o elli kişiye çoğunun ok ve kalkan ve kılıçları Medine'deki Yahudilerden ödünç aldılar. Borç parayla borç aldılar. Eğer ki o malzemeleri geri Medine'ye götüremezlerse Yahudiler Resulullah'a zaten yüklenip duruyorlar. Diyecekler ki peygamberinizin sizin adamınız da yanlış. Bizim işte paramızı vermedi, borcuna sadık olmadı gibi böyle bir yaygara çıkaracaklarını bildikleri için maksat ganimeti toplamak değil de Yahudilerin borcunu garanti altına almaktı. Sahabe-i kiramın çoğu indi, kalan üç beş kişi de orada şehit oldu. O gidenler de orada şehit oldular. Bir de o var yani. Şimdi Okçular Tepesi'nden sağ kalan sahabe